Evet, bu pastane pidemiz şu şekilde doku testi yapayım. Bakın yumuşacık bir poğaça hamuru gibi. Ee, diğeri de fırın pidesi. Bu da gerçekten yumuşacık. Ee, şöyle dokunduğumda gördüğünüz gibi iki tane pidem bu şekilde hazırladık. Umarım bu tarifimi dener beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Ramazan pidesi yapacağım. İki farklı pide. Birisi pastane pidesi, birisi fırın pidesi olarak. E, bu arada da herkese hayırlı Ramazanlar dileyerek e, tarifime başlamak istiyorum. E, biliyorsunuz on bir ayın sultanı geldi. E, biz de bu arada bir Ramazan pidesi yapmadan olmazsa olmaz dedik. E, şu anda Berfin'cim e, beni videoya alıyor. Yakından çekelim Berfin'cim. E, malzemeleri gösterelim. Arkadaşlar malzemelerimizde çok fazla bir şey yok. Pastane pidesi için e, bir bardak sütüm var. Bir tane yumurtamın e, sarısını içine koy, üzerine süreceğim. Beyazını içerisine akıtacağım. Çok az bir malzemede de sıvı yağım, tuzum var ve e, yaş mayam var. Bu mayayı ikisi için de eşit olarak kullanacağım. Şimdi öncelikle sütümü pastane pidesi için buraya alıyorum. Bunun üzerine şu şekilde suyumu ilave ediyorum. E, tuzumuzu da bir tatlı kaşığı koysak şu şekilde tuzumu da göstereyim. Ya bir tatlı kaşığına yakında tuzumu ilave ediyorum. E, şurada şekerim de vardı, onu da alayım. İçerisine iki, bir tatlı kaşığı da şeker ilave ediyorum. Şöyle malzememi hafif karıştırıyorum. Bu kadarcık da sıvı yağım var. Şimdi şöyle yapalım. Şu şekilde yumurtamın beyazını içerisine boşaltıyorum. Arkadaşlar bu arada suyum ılık su, sütüm soğuktu. Suyumu ılık olarak kullanıyorum. Mayamı gördüğünüz gibi mayamı ikiye paylaştırdım. Şimdi malzememin içerisine bırakıyorum. Bunları yavaş yavaş eritiyorum. Evet arkadaşlar, mayamızı şu anda erittik. Ee, Berfin'cim yakından da gelip gösterebilirsin. Arkadaşlar unu ölçmüyorum. Alabildiği kadar un bırakıyorum bu malzemeye. Yani bir bardak süte bir bardak su e, olarak bıraktım. Şu şekilde unumu da bırakıyorum. Bundan iki tane pidemiz çıkacak. Şöyle bir elimizle e, şey yapmadan karıştıralım.
Peki yumurtayı falan ılık mı koyuyoruz yoksa soğuk mu hani dolapta?
Yani o fark etmiyor.
O da sıcaklığında.
Ben oda sıcaklığında olursa hamurumuz daha çabuk mayalanıyor tatlım.
Su peki?
E, suyumuz ılık olacak. Aslında sütümüz de ılık olursa hamurumuz çok çabuk mayalanıyor. E, bu normalde şey pidesi, pastane pidesi oluyor.
Şöyle.
Mayanın yarısını mı kullandık?
Aslında ben tam kullanıyordum. Şimdi biraz vaktimiz var diye tam maya kullanırsanız daha çok, çok çabuk gelir. Yani bir paket e, biliyorsunuz yaş maya. Eğer hazır kuru maya olursa da ondan da bir paket bırakıyorsunuz. O şekilde de, yani fark etmiyor. Ben yarım koydum buna çünkü malzemem çok az. Bundan dediğim gibi iki pide çıkacak. Eğer siz çoğaltırsanız ona göre malzemesini de çoğaltıyorsunuz. E, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Şu anda artık elimi ben süreceğim. Şöyle.
Hamuru yapıp gelelim o zaman.
Dur, yok şöyle yapalım. Gerek yok, tezgahıma da alırım. Gösterelim. Evet. Evet Berfin'cim, şu anda hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyoruz. Şöyle bir yapalım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Zaten hamur elimde kendisi mayalanıyor. Şöyle yapalım. Bırakabilirsin öyle. Bundan iki tane pidemiz olacak. Bir bardak sütle, bir bardak suyla. Evet arkadaşlar, elimize yapışmayacak şekilde bir hamur elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuzu güzelce yoğurduk. En az bir üç dört dakika yoğuruyoruz. Daha sonra tepsimizin altına şöyle un serperek azıcık daha elimi atayım. Şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz yumuşacık bir hamur. Şimdi bu şekilde
Dinlenmeye bırakın.
dinlenmeye bırakıyorum. Üzerini güzelce streçle kapatalım. Daha sonra arkadaşlar ben e, üzerini güzelce şu şekilde streçliyorum. Hamurunuz çok çabuk mayalansın istiyorsanız fırınınızı hafif bir ılıtıyorsunuz. Ben şimdi fırınımı şu anda açtım, ısıttım.
Kaç derecede?
E, ya sadece ılık olacak. Şimdi bunu içerisinde bekleteceğim. Hamurum daha çabuk mayalansın diye.
Tamam.
Üzerine de şöyle bir şeyim var. Bunu da bırakayım ki daha çabuk kabarsın. Şimdi hamurumuzu kabarmaya bıraktık. E, pastane pidemizin hamuru hazır arkadaşlar. Şimdi ikinci fırın pidemize geçelim. Diğer pidemizin malzemelerini tekrardan söylemek istiyorum. Fırın pidemizin. Ben burada şu şekilde bir bardak su kullanmak istiyorum. Bundan bir tane pide çıkaracağım. Diğerinden iki tane olacak. Bu ölçüden de bir tane pide çıkaracağım. Eğer küçük isterseniz iki tane çıkar. Ama büyük isterseniz bir tane çıkar. Ee, onun üzerine hiçbir şey bırakmıyorum. Sadece şu şekilde tuzum var. Yani bir çay kaşığı tuz atıyorum.
Göz kararı.
Bir çay kaşığı ölçtüm ben bunu. Ee, iki taneydi. Şu şekilde bir kaşık da bir tatlı kaşığı da şeker bırakıyorum içerisine. Sonra dediğim gibi benim malzemem az olduğu için yarım paket mayamı da bırakıyorum.
Daha sonra malzemelerimi şu şekilde karıştırıyorum. Ya arkadaşlar herkes farklı farklı yapıyor. Ben e, bu tarifle yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Şimdi bu şekilde mayamızı eritiyorum. Evet arkadaşlar, mayamızı erittik. Şu anda yani e, bir bardağa bir buçuk un tahmini süreçle ölçmedim ama aslında ölçülü versem daha iyiydi ama anlatıyorum. Tek tek gösteriyorum. Eminim e, kolay yapabileceğiniz bir pide. Şöyle bir karıştıralım tekrardan. Şöyle yapıyoruz. Hamurumuzu bir güzel toparlıyoruz. Şimdi toparladığımız hamura şöyle elimizle yine tekrar yoğuruyoruz. Bunu geçen sene ben bu pideyi yapmıştım Ramazan'da. Berfin'cim, ablan çok beğenmişti.
Evet, söyledi ablam.
Söyledi mi?
Kendisi de yapacaktı hatta, yaptı da ki senin tarifinden.
Yaptı mı?
Çok güzel oldu yani.
Şimdi elimize azıcık bir su alıyoruz. Hamurumuzu ne kadar yumuşak bir hamur elde edersek o kadar güzel oluyor. Yani ben e, buna tam bir dedim ama tabii ki ilavesiyle falan bir buçuk bardak suyu buluyor. Şöyle birazcık daha atalım hamurumuzu. Şu anda hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldık. Elimizle bir güzel toparlıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi hamurumuzu avucumuzun içiyle. Arkadaşlar siz eğer iki tane üç tane yapmak istiyorsanız ölçüsünü çoğaltabilirsiniz. Ben buna bir bardak dedim ama hani tekrardan az bir su daha ilave ettim. Bir buçuk bardağa yakın e, su kullandım. Ele yapışmayacak bir hamur olana kadar hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi hamurum tezgahıma yapışmıyor. Şu elimdekilerini de şöyle bir toparlayayım. Evet. İkinci fırın pide hamurumuz da hazır. Bunu da alalım. Gibi yumuşacık kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettim. Şu şekilde. Bundan da bir tane pide çıkartacağım. Bunu da üzerine güzelce streçliyorum. Evet, hamurumuzu güzelce kapattık bu şekilde streçle. Şimdi diğer pidemizin yanına alıyoruz. Diğer pide hamurumuzun yanına. O zaten hemen kabarmış. Onu çıkartalım. Dışarıda bekletelim birazcık.
Bakın gördüğünüz gibi hamurum kabardı. Şimdi diğer hamurumu da aynı şekilde kapatıyoruz. Bunu bir beş dakika daha dinlenmeye bırakıyoruz. Gibi kabardı. Ben şimdi bunu şu şekilde yapıyorum. Kabarcıklarını alıyorum. İki eşit parçaya bölüyorum. Şu şekilde. Şöyle yapıyorum. Sonra elimle tekrar yuvarlıyorum. Hafiften bastırarak. Çok un koymayın arkadaşlar. Un koyduğunuz zaman şey oluyor. E, elim ben genelde yağlayarak açmaya çalışıyorum. Şu şekilde. Şimdi pidemi tepsime, altına zaten birazcık un serpmiştim. Pidemin altı unlu. Bu şekilde buraya bırakıyorum. Burada en az bir beş on dakika dinlendireceğim. Sonra daha sonra elimle açmaya başlayacağım. Bu tamamdır. Şimdi ikinci pidemi de aynı şekilde yuvarlıyorum. Bunu da tezgahımın üzerinde bırakacağım. Bunu da burada mayalandıracağım. Yine tekrardan elimi hafif yağladım. Bu şekilde bekletiyorum. Üzerine de şöyle yine bir streç kapatalım ki üzeri kurumasın hamurlarımızın. Şöyle yapalım. Bu beklesin. Evet. İki hamurum da şu anda hazır. Şekil verip beş dakika sonra fırına süreceğim. Evet, şimdi e, pidemiz mayalandı gördüğünüz gibi. Gel Berfin'cim, yakından gösterelim. Bu pastane pidemiz arkadaşlar gördüğünüz gibi e, güzelce mayalandı. Ben şöyle yine elimle hafif bir şekil vererek şöyle göstereyim. Hamurun puf puf içindeki baloncukları siz görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Üzerine bir güzel şöyle yağ, yumurta sürelim. Normalde ben e, önceden sürüyordum. Aslında da unuttum buna ben. Fark etmez. Şimdi bu şekilde yumurtayı sürdük. Elimle arkadaşlar şu şekilde parmak uçlarımı kullanarak şekil vermeye çalışacağım. Sadece parmak uçlarımla. Gördüğünüz gibi. Tekrardan şu şekilde iki parmağımla Şeklini veriyorum. Tekrardan üzerine şöyle hafif yumurta sarısını sürerek kenarlarına falan bir güzel. Nasıl görünüyor?
Güzel görünüyor.
Şimdi bunun üzerine çok az bir sıvı yağ şöyle güzel kızarması için tekrardan gezdireceğim. Şimdi bunu bir köşeye alalım. Şu şekilde. Bu beklerken ikinci pidemizi şöyle hazırlayalım. Ee, pastane pidesi biliyorsunuz malzemeden iki tane çıktı ölçülerinden. Ben onun, bunu da şu şekilde size göstermek istedim. Şöyle yapalım.
Bunu da aynı şekilde mi yapacağız?
Aynı şekilde yapacağım. Hazırlayacağım ama yumurtasını sadece şekil vermeden önce e, süreceğim.
Yapıp gelelim.
Şöyle yine aynı onun gibi. Hemen tepsimize alacağız. Bunu da şeklini göstereyim. Gördüğünüz gibi puf puf baloncukları var. E, ben normalde yumurtalısını kabarmadan önce sürüyordum. Sizler isterseniz hani e, hamuru dinlendirmeye aldığınızda yumurtasını sürebilirsiniz. Tekrardan üzerine şu şekilde hafif bir yağ ile gezdiriyorum. Sonra şeklini, bu tutmuyor elim yağlandığı için şöyle hafif bastırıyorum şu şekilde.
Çok güzel kabarmış.
Evet, değil mi? Şu şekilde yapıyorum. Tekrardan şöyle sürüyorum. Evet. Deminki verdiğim ölçüden iki tane pastane pidem çıktı. Şu anda pidelerim hazır. Ee, şuraya bir peçete alalım mı?
Kaç dakika fırında kalacak?
Ee, on beş dakikada falan pişiyor. Şöyle yapalım. Ee, şu şekilde gösterelim. yüz seksen derece fırında. Ya şunu azıcık arkadaşlar şöyle biraz masama ileri almak zorundayım. Şimdi fırına sürüyorum.
Kaç derece fırın?
Ee, yüz altmış ile yüz yetmiş arasında. Ben e, ikinci pideyi de bırakıyorum. Bu tamamdır. Şimdi pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımızda pastane pidesi olan pidemiz pişiyor. Ee, şu anda da fırın pidemizi, yani akşamları kuyruğa girdiğiniz pideden yaptım. Ben de genelde o kuyruğa giriyorum. Ee, bu fırın pidesi, o da pastane pidesi olarak. Şimdi bunun da şeklini aynı şekilde veriyorum ama bunun şeklini biraz daha farklı vereceğim. Ee, tekrardan iki parmağımı kullanarak, bunun altında şöyle şey var, onu alalım bir. Ee, şu şekilde Böyle yapıyoruz.
Fırındaki pide çok güzel kabarıyor.
Kabarıyor mu?
Evet, şu an kameradan da gözüküyor.
Bunu da yine bu şekilde yapıyoruz. Parmaklarımla şekil veriyorum. Görüyorsunuz baloncuklarını zaten. Gerçekten, e, fırındakinden çok bir farkı yok. E, normalde ben bunu elimi yağa batırıyordum. Evet, yağım burada. Daha rahat parmaklarımı kullanmak için. Şöyle yapayım. Evet. Bunun üzerine de bolca çö-, çöreotuyla susamı karışık. İkisini ben karıştırdım. Bu şekilde üzerine atıyorum.
Diğer pidenin üzerine de dökülebilir tercih ediyorum.
Diğerine de dökülebilir ama ben, e, pastane pidesi biraz daha poğaça gibi olduğu için ona kullanmıyorum. Ama onu da kullanabilir. O da çok güzel oluyor. E, bu fırında akşamları dediğim gibi kuyruğa girip sıra beklediğiniz pidenin hemen hemen birebir aynısı. Tabii ki herkes farklı tarifler verebiliyor ama benim ölçülerim, tarifim de bu şekilde. E, bir de şunu söylemek istiyorum e, se-, sevgili takipçilerim. E, ben normalde hani isterseniz bir paket yaş maya ya da kuru mayayı iki tane, iki pidelik hamura kullanabilirsiniz. Ben üç tane çıkardım. Bir paketten ikiye böldüm. E, ikisini de aynı anda video çektiğim için o şekilde yaptım. Sizler arzuya göre iki tane pide yapmak istiyorsanız, e, bir bardak su, bir bardak süt kullanarak bir paket maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı, e, değil, bir çay kaşığı olsun tuzumuz, bir çay kaşığı tuz kullanarak pastane pidesini yapabilirsiniz. Eğer dört tane pide yapmak istiyorsanız ölçülerinizi çoğaltabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu pidemiz de hazır. Diğer pidemiz pişti. Onu çıkaracağız. Bunu fırına vereceğiz.
Tamam.
Oldu değil mi? Ee, ar-, evet arkadaşlar, pidelerimizi yaptık. Bugünkü Ramazan pidelerimizi. Sahur, e, iftara hazırladık. Misafirlerime de böyle sunum yapmak istedim. Sizlere de bu şekilde göstermek istedim yakında. Gördüğünüz gibi, e, bu fırın pidem, bu da pastane pidem oldu. Bu şekilde bugün de sizlere, e, böyle bir video çekmek istedim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, hayırlı iftarlar diliyorum.